Merhabalar dostlar, videomuza hoş geldiniz. Shiba Coin'i bu videomuzda inceleyeceğiz. Lütfen dostlar, 1000 abone olmama çok az kaldı. Lütfen destek vermeyi unutmayın. Abone olup like ve yorum atarak bana çok destek olabilirsiniz ve Shiba Coin hakkında çok önemli bilgiler için videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Shiba Coin gerçekten Binance'e girdi. 0 atması beklenirken 0 eksiltti. 0 eksiltmesi beklenirken 0 arttırdı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 0.0723 sularında, TL bazında da 0.060 bazında. Dostlar peki bu düşüş nereye kadar sürecek? Bu düşüşün sebebini sizlere söylemek gerekirse BTC'nin görüyorsunuz ki 37.000 bandına kadar gerilediğini görüyorsunuz. Ve şöyle göstermek gerekirse 30.000'e kadar gerilemiş durumda. 30.000'i görmüştü yani. Şu an 37.000'de düzeltmeye gidiyor yavaş yavaş. Bakacağız, zamanla göreceğiz. Shiba Coin nedir? Shiba Coin neden almalıyım veya almamalıyım? Shiba Coin İngilizceden çevrilmiş. Çevrilmişini okuyorum. Shiba token olarak da bilinen Shiba Inu Ağustos 2020'de Ryoshi olarak bilinen anonim bir kişi tarafından oluşturulan merkezi olmayan bir kripto para birimi. Tam olarak Doge katili olarak piyasaya sunulmuştur. Dogecoin'den sonra modellendi. Mayıs 2021 itibariyle 6 milyar doların üzerinde bir piyasa değerine sahip. Şu an piyasa değeri hem fiyattan düştü dostlar, hem de şu an yatırımcılar çekilmeye başladı piyasadan bildiğiniz gibi. Ama Shiba Coin'i elinizde kesinlikle satmayın yani. Bizim söylediklerimiz tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sizi üzecek rakamlarla asla oynamayınız. Shiba Coin'i, yani Shiba Coin olur, başka coin olur, kesinlikle elinizde satmayın. Bence satmayın, zararına satış yapmayın yani. Bu arada Türkiye'nin en büyük Telegram Shiba Coin Telegram'ı aşağıya linkini koyacağım ve süper bir yöneticisi var. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz ve aşırı bir aktif grup. Muhteşem bir grup. Benim en büyük destekçilerimden, çok güzel izlenmeme sebep olan gruplardan birisi. Desteği arkamda, siz de bu gruba katılmayı unutmayın. Çok iyi videolar için like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olup takipte kalın dostlar. Shiba Coin'i ileride tekrar inceleyeceğiz. Muhteşem ilerlemelerde görebiliriz, gerilemelerde görebiliriz ama şu an hedef yukarı görünüyor. Bu kadar düşmüşken dipten toplayanlar tabii ki de ileride yükseldiğinde çok güzel paralar kazanacak. Ve kendi Telegram grubumu sizlere göstereyim. Şöyle Memes Coin Türkiye diye. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıya linkini koyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.